Bu videoda bir günlüğüne savcı ve bir günlüğüne doktor oldum. Yetmedi, yarışmaya katıldım.
Bu fuarda Samsun Belediye Başkanı Halit Doğan, Çarşamba Belediye Başkanı Hüseyin Dündar ve Samsun Organize Sanayi Bölgesi'nin yetkilileriyle
En yetkili kişi
konuşmuş oldum. Fırsatı buldum açıkçası. Sanırım bunu kullanmayı öğrendim, bu kamerayı. Hatta bugün öğrendim. Şu an gördüğünüz gibi mahkemedeyim. Ve bunları giydik Amir'le. Avukatlık yakıştı gibi mesleğimi düşünürken bunu giymek çok ağır bir his ya. Yani gördüğünüz gibi artık bir... Ya bu ne olduğunu bilmiyorum, biliyor musunuz? Avukat mıyım, hakim miyim, savcı mıyım? İnanın bilmiyorum.
Kurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım. Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president'ım. Dikkat et, ayağını denk al.
Bilenler yoruma yazsın lütfen. Bu da güzel bir şey oldu. Amir'i de göstereyim şöyle. Amir de şu an <laughs> mahkemeye çıkacak. <laughs> Duruş. <laughs> Avukat bey bir şey demek ister. <laughs> Savcı bey bir şey demek ister mi?
Merhabalar efendim.
Bu ne olduğunu biliyor musun?
Buradaki bu mahkemede yaptığımız tüm infazlar adaletli bir şekilde yaptığımı inanıyorum. Eğer herhangi bir şikayetiniz varsa işte dilekçeyle memura verin.
Bana ne abi ya? Ben kendime bakıyorum abi.
<laughs> Ha buradaki mahkum ile de görüşelim.
Tamam, çekiyor musun abi? Ne söyleyeyim, ne itiraf edeyim?
Bir şey itiraf etme, sana yıl vereyim.
Oğlum bak ne kadar itiraf edersen.
Nerede? Bak şimdi bir itiraf vereceksin, ben sana diyeceğim ki şu kadar ört 10 yıl ceza. Bu ne bak?
He.
Hani hadi.
Mesela köprü altında. <laughs>
O.
Yok yok.
O.
Adam bıçakladım.
Aa.
Hemen aklınız başka yerlere gitmesin ya şimdi.
Öldü mü?
Ölmedi. Ölmüştür herhalde.
İşte öldü mü diye soruyorum.
<laughs> Rica ederim abi.
Evet, teşekkür ederim. Çaldığını zannettim ya.
Niye çalayım abi? Allah.
Şakadan yapıyorlar. Biz çekelim onu.
Abi ben de Abi şimdi tecavüz suç değil mi?
Tamam. Yok değil, ülkede değil, Türkiye'de değil. Hapisten vermem için hırsızlık olması lazım yani.
Kim çıkarıyor bu yasaları? Aynen abi, aynen öyle. İlle birinin ölmesi lazım yani.
Evet. Bunu YouTube'da paylaşacağımız için susun oğlum.
Ciddi mi?
Burayı keseceğim büyük ihtimalle.
Abi cüzdanın yok mu lan? Abi beni kesmesen de olur. Abi ben nereye
Bu nasıl düşünüldü ya? Bir daha düşünülsün.
Bizim anamıza sövdü. Bu nasıl mahkeme ya?
Avukatlıktan sıkıldım ve istifa ettim. Bıraktım direkt ya. Hiç uğraşamayacağım şu an var ya. Hiçbirini yargılayasım. Yani çantamı unutmak nasıl bir duygu? Yani gerçekten sinirim bozuldu. Çantamı unutmuşum, şimdi geri gidiyorum
Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit.
almaya.
A few moments later.
Çantayı buldum. Şimdi de Amir'i kaybettim. Yani yoruldum. Ay. Çünkü koşturdum biraz. Bu kadar kalabalık bir etrafta Amir'i nasıl bulacağım bilmiyorum. Arada böyle işte bakıyorum hani. Belki işveren, iş, insan kaynakları falan görürüm diye. Evet, buldum Amir'i.
He bu arada çocukken hayranlıkla izlediğim SAS. Özel kuvvetli fotoğrafım. Heybete bak be, gurur gurur.
Amir dengede durmaya çalışıyor. <laughs> Hatta şöyle bir şey. Düşürdün.
Sana diyorum Ahmet, düşme, dönüşme, merak etme.
Ama bir daha dene, bir daha dene, bir daha, bir daha, bir daha. Hayır, yeteneklisin yap. Bir ben normal ayakta durabilsem bir.
Evet, dengeni sağla, ben topu koyacağım.
Tamam. Oh, tamam, şu an koyabiliriz.
Tamam mısın? Ayağın tam değil ama bak top oradan geç.
Hayır, diz çıkartamadım.
Tamam. Sen
Tamam, bir de Mustafa denesin. Hadi. Şimdi Mustafa deniyor. Bu topu dairenin içerisine yerleştirmemiz gerekiyor. Ya bir türlü şu yörüngeden çıkamadı ya. Bende de aynısı oldu zaten. Hadi Mustafa. Çok zor değil mi? Olsun, denemiş oldun en azından.
Bu işin imalatını, ihracatını yapıyoruz. Ama şu an teknik aksaklıklardan dolayı yapamadık.
Tabii efendim.
Ama yani bu işi yapamayacağımız anlamına gelmez.
Sen en azından yörüngede tuttun, ben onu da yapamadım ya.
Ya olur öyle.
Vallahi. Bu arada bir operasyon yapılıyor. Cerrahi. <laughs> Bu ne lan böyle? Oğlum oha, insan zannettim, çok korktum ya. Aslında bir günlüğüne doktor da olabilirim ha. O da mantıklıymış. Ne doktor olacağım ben? <clears throat> Bir anlığına düşündüm de. Ben hiç doktor olmadım ya. Aslında olabilirim. Bir günlüğüne. <laughs> Düşünüyorum. Orada şey var, ekran var. Ekrana bakarsanız düz olup olmadığını anlayabilirsiniz.
Tamam, orayı bağlamaya gerek yok.
Yok, çok bağlamadım zaten.
Şöyle şunu takalım.
Hastamızın neyi var?
Şöyle alalım.
<laughs> Efendim? Vallahi şu an pek de ne olduğum belli değil açıkçası. Giydirdiler ama yani ben anlamadım tam olarak ne olduğumu. Yani 1.50 boyunda doktor mu olur? <laughs> Hasta ölecek.
Diğer tarafa geçin isterseniz.
Ben şunu bir alayım. Bunu boğazını mı deleceğiz? Ölmedi, tam öldüreceğiz değil mi? Yavrum nefes al. Böyle olmaz. Azıcık nefes al.
Ne kadar komik.
Bunun yarısı yok. <laughs> Kesilmiş adam. <laughs> Bunu şey şimdi bu oynatılabiliyor mu? Ben fotoğraf çektireceğim de bu.
Nereye kesiyorsun oraya?
Bunu nasıl oynatıyormuş doktorlar ya?
Çok da şey yapma da.
Çok oynamıyor değil mi? Ha.
Aslında rahat, ergonomik.
Bu çalışmıyor değil mi? Çalışmayanını verdiniz değil mi bana? Videoyu çekiyorum. Yani bugün çok güzel bir vakit geçirdim. Amir'e çok teşekkür ederim. Amir çok teşekkür ederim bana bu videoyu çekerken destek olduğun için.
Rica ederim Volkan, her zaman.
Ekipman konusunda bayağı bir destek oldun özellikle.
Her zaman, her zaman Volkan.
Özgüvenin de çok iyi. Çok teşekkür ederim.
Buraya gelmen benim için büyük bir destekti.
Abi, benim için de video çıktı ya. İyi oldu. Video paylaşacağım, video çıktı.
Evet, güzel eğlendik seninle, güzel vakit geçirdik.
Çok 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 teşekkür ederim.
Hep seninle olmak isterim.
Çok. Bilmiyorum.
Sen fazla fazla değer vermesen de, ya dün de gelmesen de kütüphaneye. Ben seni anlıyorum. Orada kızlar vardı.
We are more than numbers, standing in their shade.